Şimdi size birkaç tane araç markasından bahsedeceğim. Bu araçların direksiyon kutusu tamir olsa da tekrardan bozuluyor. Ford Fiesta, Opel Corsa, Renault'un Kangoo modelleri ve Megane Fluence modellerinde direksiyon kutusunu tamir etmeye gerek yok arkadaşlar. Direkt özellikle Opel Combo'larda direkt değiştireceksiniz. Ve şimdi dönüyoruz. Arkadaşlar, bu araçların direksiyonları <clears throat> kuru, pompaları dışarıda bunların. Elektronik pompa. Şu anda Hamido söktü. Gördüğünüz gibi bir dünya Hamido viraj orta lastikleri orada. Onları verir misin? Bunlarda direksiyon kutusu çok çabuk bozuluyor. Bozulunca aşırı derece ses yapıyor. Bir de bu viraj orta lastikleri tam şurada oluyor. El ayak girmiyor. Mutlaka ve mutlaka beşik komple sökülmesi gerekiyor. Ve arabanın altında sökülmeyen yer kalmıyor. Bu kadar yer söküldüğü zaman bunları tamir ettirseniz dahi üç beş ay, altı ay, en fazla bir sene sonra bozuluyor. Biz ne yapıyoruz? Poşetini getir. Şu garanti karnesini ver. Arkadaşlar, garantili Sismak. Arkadaşlar şöyle göstereyim. Sismak direksiyon kutuları takıyoruz. Şeytanın kulağına kurşun. Hamido, taktıklarımız hiç bozuluyor mu?
Yok usta.
Bozulmuyor değil mi? Ne demiş? Kontrol mü yapıldı demiş. Ne demiş burada? Bu ürün doğru montaj yapıldığı müddetçe ee, pimyon ve gövdeleri hizalı olmadığı müddetçe bozulabilir. Ee, olası bir hatayı önlemek için ürün araçtan çıkan ürünün pimyon konumlarını mutlaka kıyaslayınız demiş. Hmm, yani eskisiyle yenisini kıyaslayın demiş arkadaşlar. Hem İngilizce hem de <clears throat> bak her şeyini koymuşlar arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Her şeyi üzerinde hazır. Sadece rot ayarı yapılacak. Ve fabrika şunları takmıyor buraya. Rot ayarı yapılırken körük böyle kavislenip dönüp yırtılmasın diye, yani şöyle olmasın diye rot balans ustası rot ayarını yaptıktan sonra bunları taksın diye gösteriyorum şunları. Evet arkadaşlar. <clears throat> Birebir aynısı, yenisi, yani pazar, pazarlamacılık yapıyor gibi oldu ama Sismak direksiyon kutusu takın, kafanız rahat. Sismak'tan para pul almıyoruz ha. Aman gözünüzü seveyim. Bir ara tişört dağıtılmıştı Sismak'ın. Bir, bir kişi gelmişti herhalde değil mi Hamid? Öyle bir şey mi oldu? Hani gri bir tişörtler vardı böyle. Hatta yazıları çevirsene.
Yazıları bu şekildeydi. Bir tişört giymiştik değil mi?
Evet usta.
Ama bana olmamıştı çünkü ben battal üstü battal beden giydiğim için bana olmuyor arkadaşlar. Onun için <clears throat> nacizane bu saydığım markalı araçlarda direksiyon kutusunu tamir ettirmeyin. Yenisini alın ve takın. Bu saydığım markaların ürünleri de Sismak'ın kendisinde var. Mutlaka parçacılardan Sismak direksiyon kutusunu komple isteyin. Kafanız rahat olsun. Yolunuz açık olsun.